Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler arkadaşlar. Akşamüstü oluyor. Yani kendini okun için dedim size hayırlı akşamlar.
Selamlar, sevgiler, değerli takipçilerimiz. Hepsi hoş geldiniz.
Evet, hepsi gene burada.
Hepsi da burada. Ne yaparız? Biz babamın salatalıklarını toplayırız. Benim videomda da dediğim gibi. İşte hangimiz önce hangimiz sonra bilmediğim için ben şöyle gene göstermiştim. İki kasa topladım. Biri burada, biri ileride. Abam da ıslatıyor.
Sen öncesin.
He?
Sen önce atarsın.
Bilmiyorum.
Ben çünkü Aleyşa geldi ben ayarlayayım ya.
He. Öyle canlar abile. Bostanları toplayırız. Şimdi bostanlarını abamın toplayacak. O da o zamana kadar ne kadar ıslatırsa ıslatacak. Sonra biz eve geçeceğiz. Musti gelecek. Musti devam ıslatacak. Şöyle.
Her tarafı işbirliği olsun.
Ne yapalım? Musti bugün çok uyudu. Musti'ye ceza verdik. Sen bostanları ıslatacaksın yavrum dedim. Şöyle.
Hep aldım değil mi? Olsun, beni bugün çok yordu işte.
Ha, buraya saklandı bu. Orada da var mı? Şurada da.
Yok ya, seneye bunu kesin ben damlama sistemi yapacağım.
Tamam.
Yaparsam tabii, Allah nasip kısmet ediyorsa.
Damla mı? Kızım böyle zor oluyor. Zor. Bununla uğraşamazsınız siz.
Ya burada da çok istemiyorum aslında. Biraz toprağı arkadaşlar, toprağı kesmeden geleyim abi.
Biraz daha bağır.
Evet, toprağı buranın bayır bir de kumlu. Su tutmayı yani burada arkadaşlar. Buraya takacağım fiskil tarzı bir şey.
Döner.
Yani. Ya da işte damlama sistemi.
Evet.
Evet, sürekli damlasın yani. Sürekli suyu çekmeyeceğim.
Ama ki
Ama ki ha bunu tutarsın suyu açık bir yerlere ekleyin.
kum kum toprağı kum bizim mesela Almanya'da benimki gibi değil. Hiç su tutmuyor. Akı gidiyor dereden aşağı. Aha. Anam bacaklarım ağrıdı. Ay, bir kasa daha burada bakın.
Şimdi aşağı taraflarını toplama üstünü mü?
Ha bu ikisini.
Ha, aşağısı mı kaldı?
He.
İyi tamam.
Niye?
Yok sorması o.
Çok inceleri almayırım.
Çok inceyi ne yapacaksın?
Adam olanları alıyorum.
Cemacıklar candan ne diyorsun? Bunlar da şey yapma. Bunu kalksın sabaha kadar bunu şöyle yani.
Ama Melek Aba şeyleri alıyorum, top götlüleri.
Al al bunlar sığırlara sıçrıyor kız.
He, top götlüleri de adam olmaz. Şimdi diyecekler bak Filiz top götlü nedir? Top götlü bostan nereye diyoruz biz? Size bulayım göstereceğim dur. Top götlü bu. Aha top götlü bostan bak. Ah.
Acılanmadı da yedim.
Nine nine hiç acı değil. Aha top götlü bunlar. Bunu biraz daha güzel gördüm. Onu da bak bıraktım. Bostan hiç acı değil mübarek. Hem de şeker şeker. Biraz acı şeker.
Ben yaptım da.
Oo sen git de benimkileri gör şimdi. Ama ne oldu bilmiyorum. Dedim alın yiyin diye alsın yesin ne kim yerse yesin benim haber.
Gel dedi bana ne oldu dedi bana abi şimdi dedi bostan çizsin yolla bari dedi ama dedi.
Bostanın cinsinden Akçaabat'ta öyle.
Burada diye.
Ne ha başka yerde mi?
Almanya'dan istedi.
Ha.
Filiz'den dedi ben alırım dedi. 2 saat uzağım dedi bana ama kim dedi unuttum.
Vallahi çok kişiye yolladım ben de tohum. Helali hoş olsun. Pakla tohumu, bostan tohumu, lahana tohumu, pazı tohumu yolladım. Kargoya koydum yolladım ama zor oluyor ya bu.
İlla ki zor oluyor.
Nesi zor oluyor? Yollamasında değilim ben de gideceksin kargoya, koyacaksın onu, yazacaksın adresi. Ona lazım şey iş.
Zaman.
Zaman lazım. Zamanlı bir insan diyelim ki ben. Ama tabii ki Almanına, Hindistanlısına bile verdim.
Allah tohum vermek çok sevap.
Çok sevaptır. He.
Yani gerçekten çok sevapmış. O yüzden ben de olan bir şeyi yok demeyeceğim ama işte
Ya babını attısana bilem abına. Gelsene bileme kendin. Fıtlattır onu.
fırtlattık. Aha da fırtlattık.
Aha bak.
O yeminle güzel işte.
Ne kadar güzel görüyor musun? Su gibi. Ha bu şimdi 1, 2, 3 sıra topladım. 2 sıra daha var. 1, 2 sıra daha burada var. Ha o yanda da var bilemecik ama. Onları da şimdi toplayayım. Ben toplayayım da kim çekecek? O da var.
Bana ver.
Vereyim mi?
Ver.
Sen nasıl hem ıslatayım çekeceğim?
Çekerim mi?
Bak. Gavurumun elisi. Adam
Kız kabloyu takacağım ben başıma.
kabı kaplayı koy kasığına.
Dur bakalım.
Adam profesyonel çekiyor ya.
Yok kız. Çok şükür elhamdülillah. Allah senden de razı olsun. Ne zaman söylüyorum takipçilerim biliyorlar.
Kız ne yaptık?
Niye? Seni mi çekeyim?
Kimi çekersen çek. Beni çek, dağı çek, taşı çek.
Aha.
Sadece ama buradan aşağı.
Arkadaşlar diyorsunuz bak işte Pulli'yi çok seviyorsun ama sevilmeyecek mi şimdi abi? Ya diyorum bana da. Ha. Bak diyorum sana inanmıyorsun. Bak ben burada tek başımayım. Hep erkek çocuğu, yanımda olan bir kız çocuğum da yok. Gelinim de yok. Kimsem yok. Anladınız mı? O yüzden ben buraya geldim. İnan bu gelmeden eşim bile benim yanıma daha gelmedi. Eşim bile dedi ki kız demiş buna ki ne zaman gidiyorsun bizim yukarı? Gitsene eve.
Diyorum ne Şenol abi bir ara geleceğim diyorum. Tamam diyorum. İki yavrum. Ya tamam da namaz kılmadan işte kılarım namazı, işte yanarım. Kapıların tadı yoksa ne zaman çıkacağım? Tamam. Tamam diyorum Şenol abi geleceğim diyorum iki yarın. Ya gün lazım gün.
O ben burada tek olduğum için o da acı ki yani yalnız kalıyor evde diye sürekli. Ali Yaşar benden kalırken bile dedi ki ya Kara dedi kalıyor senden dedi. Biz Kara'yı Ali Yaşar yani Kara diyoruz normalde de. Yani lakap değil ama o ev, ufaktan beri doğal arkadaşlar doğdu öyle bir kara yumak doğdu. Odur böyledir herkes onu kara uşağım kara uşağım der. Severdik öyle kal dedi kara. Yani kim görürsün işini kara uşak kara uşak der. Onun için yani YouTube'un adını onun için koyduk kara uşak. Normalde de yani ismi kara. Abi gene oradan kırıldı full.
Yanlık bir şey var.
Yok canım ben geldim mecbur işte bir sana da bağıramam buradan bu yana. Arkadaşlar çekim güzel olmazsa kusura bakmayın. Hortumum kırıldı ha burada. Mecbur onu açtım. Yani onu derdim şimdi. Filiz geldi buraya. Beraber işimizi yaparız, bulaşığımızı yıkarız, yemeğimizi yaparız. Sabah kahvaltımızı çok da güzel saray.
Ama değil ki gitti oraya.
He.
Oturdu aşağı hazır ben hazır mıyım ya?
Yok. İnanın hep beraber. Ben sabah üstten gelirim aşağıya. Onlar tabii ki çocukları var. O çocukla gece ilgileniyor. Biz de geçirdik o devirleri. Küçük çocuktan biliyorsunuz herkes. Örtüyü, terliği. Ben sabah üstten aşağı geldim. Bunları hiç uyandırmam. Ama Filiz mesela kakar. Ben geldim bu da kakar. Geliyor yanıma ahıra geliyor bazen. Ben dedim la kızım yat aşağı yok diye canım sıkılıyor diye. Bir de diye böyle diye bir tane de bulacağım diye. Beraber geliyoruz hep ondan sonra bulaşığımızı, yemeğimizi işte çamaşırdır. Aa geldik bahçeye öğle yemeğini yedik arkadaşlar. Geldik bahçeye şimdi toplayalım salatalıklarımızı. Ondan sonra eve gideceğiz beraber. Biber dolduracağız. <laughs> İş çok. Kız kime bağırıyorsun?
Ama bu korkulu kim yaptı burayı?
Aliş.
Bakayım Allah sana bak.
Kız ne korkulu mu koparacağım?
Hadi.
Çekeceğim senden bir şey ekran görüntüsü.
Beni emmoğlu.
Ne haber lan? Normal.
Yeni diktim abi, çivitleri diktim ama kargala toplar ya çivitleri. O yüzden Aliş dikti iki tane oraya. Bir tanesini buraya dikti, burada yıkıldı. Büyüdükten sonra bir daha takmadım onu.
Annem senin korkuluğunu da iyiyim. Korkuluğunu yaptı yok dedim. Bundan korkmaz değil.
Alacağım sana bir <laughs> ekran görüntüsü. Gittim mi hatıra kalır.
Devam ki.
Ben bir yandan da ıslatayım. Bakın arkadaşlar, çekim de yaparım ama ıslatayım. Küçük oğlan dedi anne siz de toplayın dedi, ben gelip dedi ıslatırım dedi. Filiz de benden önce geldi. Başladı toplama, ben hortumla biraz ilgilendim. Patlak yerleri vardı. Değiştirdim o hortumu, aldım başka bir tane. Çünkü hiç su akmadı. Mecbur bu ne yapacak? Bu şimdi güzel aktı.
Ne zaman?
He canım.
Ne?
İyi aşkım, senden ne haber?
Ne olsun abla şunu.
<laughs>
Topraktan yukarı çıkarım aşağı.
Ah. Hurmalarımıza da bakın arkadaşlar, görebileceğiniz mi? Durun bak. Aha. Bunlar da Trabzon hurması. Mustafa liseden çıktı ama bir öğretmeni vardı. Gitmiştim oraya da. İşte nereden açıldı dedi Melek Hanım dedi. Biraz rahatsızlıklar varmış kadıncağızın. Bayan öğretmen. Dedi ki Akçaabat Trabzon hurması dedi. O kadar dedi severim bir de dedi rahatsızlığımdan dolayı dedi bana dedi çok dedi yararlıymış dedi, faydalı. Dedim hocam dedim ben getiririm sizi. Dedi nerede bulacağım daha ben dedi. Mustafa gidecek dedi. Çıkacak okuldan dedi beni unutursun. Dedim unutmam dedim. Yani Allah'tan bir akıl noksanlığı gelmekten sonra unutmam dedim inşallah hocam dedim ha. Dedi yok dedi oğlum buradan çıktı gittim dedi unutursun bizi. Şimdi her hurmanın yanına geldim o aklımdadır. Benim oğlum gene aray beni Ahmetcan. Kapatayım da bir bakayım niye aray. Sevgili takipçilerimiz. Büyük oğlan aradı beni. Aslında bazen değilim açmayacağım dedim. Yani video çekeyim diye. Sonra dedim merak ediyorum ki hani bir şey mi acaba oldu diye. Mecbur kapatayım, kusura bakmayın. Ellerim de geldi. Filiz bitirdin mi alt sırayı da?
He?
Bitti mi alt sıra?
Hangisi?
Alt sıra.
Kabul.
Ha, bir sıra mı kaldı?
Evet.
Bir daha bu küçük yerler. Burada fazla yoktur zannediyorum.
Ben seni Allah iyi. Attı beni alt taraftan aşağı bu sefer.
Geçen sene nereye çıktın Filiz? Armuttan yedin mi hiç?
Ne?
Armuttan.
He ya, ondan ne?
Yerli armut.
Ama yok diyorsun.
Var var.
He.
Evet.
Ben göremedim.
Var var.
Abladan bu yana da çok top yaptılar ama.
Ben geçen toplamamda hep topladım. Hiç küçük de bırakmadım. Toplama ve aldım onları.
Hep zaten ya tabi elmalara iyi baksana.
Elmalar bir o kadar da yere dökülüyor.
Abi
Gideceğim sonra da akşama kınaya da.
bilmiyorum ki ama bakacağım.
Gidersin. Ben de anneme gideceğim bu akşam gene. Dur bakalım. Allah nasip ederse inşallah. E?
Sen nasıl dersin kız nereye gidiyor?
Niye?
Ya sana gönül alayım ama burada bayılırsan sen nasıl gidersin?
Ne demek yani? Ne alakası var? Arkadaşlar o da gidiyor anneme de. Şimdi bizim Melike koronalık alıyor yanında o mecbur. Ben de şimdi gidiyorum onu akşamdan gün önce mesela diyorum akşamdan tutmayırım.
Bana tutma.
Akşamdan ben de şimdi gidiyorum. Dedim kızım sen yat ben bakarım dedim. O kaldırmayırım yani akşamdan ama gündüz o ilgileniyor. Yani abi ortaklaşa yaparız, Allah'a şükürler olsun. Filiz de gidiyor gündüzden. Bir şeyler alıvereyim. Gene duruyor yanından da birazcık. Yani ne yapsın? Bu da tatile geldi. Onda çocukları küçük işte abi idare ediyor. Şükürler olsun da bakalım. Allah ne gösterir. Rabbime şükürler olsun gene anacığım bacım yani yoğun bakımlık olmadı. Evet yıktı onları. Epey de bir yıktı. Dün mesela yine annemi gittiler doktora biliyorsunuz. Ama gene şükrediyoruz bu halimize. İkisinin de ciğerlerini inmedi. Sadece babam da mesela annemde biraz öksürük var. Halsizlik var, iştahsızlık var. Zaten babam biliyorsunuz rahatsızlıkları var idi. Annem de zaten yaşlı. Onun da var, astımı var. O da rahatsız.
Ama gene geçen mesela babacığım hiç kalkamadı. Annem de aynı abi önceki gün gittim işte. Önceki akşam, dün akşam değil, bir önceki akşam buradaydı. Gittim babacığım baktım kalktı yürüyor geliyor. Dedim Melike babam yürüyor dedi abi dedi. Hey dedi sanki senin ayağından dedi. Şükürler olsun yani. Gene bir adım atmalarını görmek o da insanı mutlu ediyor ki arkadaşlar. Yani yatakta da olsa mecbur anam babam bakacaksın bakarsın da. Ama kendi hali kalkada yürümeleri de insana yani huzur veriyor gerçekten. Biri de yazmış ki işte hani Melek Hanım sen alınlar da yani herkes rahat etsin gibi. Filiz de yanımda işte siz oradan bakın hani. Canım benim ben alma alayım. Ama benim şu an evim hem müsait değil. Hem hani kapıların önünde değil oturuyor. Kapının önleri bizim 3 ay burası. Yani şimdi annem de aynı babam da öyle kapının önünde oturacak bir hastalar değil yani. Yemek yerken bile oturamazsınlar o derece şu an. Ama tabii azıcık iyileşsinler. Kapımın önüne de alırım otururlar, yerik, içerik. Yaylaya da hevesliyiz toplanıp ailece gitmeye. Oraya da gideriz inşallah. Yani biz buradaysak unutmayız annemizi babamızı ama böyle değişiklik, tokuşlu gidip geliyoruz. Ben mesela korona oldum. Ben de gidemedim. 5-10 güncüz. Kızların ikisi öldü de korona da evlerine gidemediler. Melike gidecekti mesela geçen. Eşi dedi ne gelme dedi eve dedi. Çocuklara bana bulaştırsın dedi. Ben çalışıyorum. Cerencik işte idare evciyezini, kocası Allah razı olsun. Abi yuvarlanıp gidiyoruz. Melike orada ama diyelim gündüz duruyor garıyan da akşama kadar. Bir de gece de onlar olur yoruluyor o zaman çok aşırı yorulur. Şimdi ben gideceğim.
Aha.
Bitti mi kızım?
Ha.
<laughs> Kız.
Ama bunu öyle öyle.
<laughs> Size konuştu gene size.
Öyle göstermeyecek.
<laughs> Bunun arkadaş hiç Almanya'yla hiç alakası yok. Bacım. <laughs> Bu bacım Almanya'ya mı yolladık? Nereye yolladık haberim yok. İnsan bir gram mı değişmez 15 senede? Yok tık yok.
Boş ver. Almanya'daki de insan da.
Ya bir
Aa, insan budur ha. Aha. Bunun altında bitti.
Evet. O bilene göre ama.
Bizim iyi bir adam. Benim gözümde adam diyor. Bu yerine göre havası. Gidi canına beni abi YouTube'un yüzünden ne insanını ikra ettiler. En yakınımdan tut en uzağıma kadar. İnşallah ama sessizliğimi bir gün bozma. Oh. Boş ver. Allah büyüktür.
Ay. Üç günlük dünya, hiç kötülüğe gerek yok. Her zaman diyorum, her zaman lafımdayım. Önceki günü bir konuşma yaptım işte. Hani kızlarınızı eğitin. Ben bunu kız anneleri sakın üstüne alınmasın arkadaşlar. Ben bunu kendi kardeşime de diyorum. Kendi amcamın gelinine de diyorum. Hani kimse demesin ki senin oğlun var da kızlara niye değilsin? Hayır, ben oğlanlara da diyorum. Bak ne dedim ben size? Ben oğluma da diyorum. Oğlum eşin hasta olur, sen çalışırsın, gelirsin eve de yok ben yorgunum. Ya yemek yapamam, ev süpüremem, öyle bir şey yok.
Ama oraya da
Nereye, bostana mı? İstatam geçeyim öteki tarafa da yapar. Öyle bir şey yok yani. Her şey güzellikle, tatlı dille. Her şey karşılıklı kötü. YouTube'da da olsanız siz görüyorsunuz bizi, biz görmüyoruz. Benim hayatım bu yani. Bundan başka ne eksiğim var ne fazlam var. Buyum. O da aynı şekilde. Aa, ben bazı YouTuber'lar da görüyorum. Yemin ediyorum para için neler yapmayla. Bunlar diyorum Allah'ım diyorum abi. Bunun eşi nasıl kabul etti? Bunun çocukları nasıl kabul etti? Ben önce bakın yemin ediyorum size bak gerçekten benim eşime karşı benim bir sorumluluğum var.
İyi mi mesela ya?
O ayrı bir mesele ama ben asla ve asla çocuklarıma karşı kendimi asla rezil etmem. Önce çocuklarımı düşünürüm. Yani bazı insan para için neler yaparlar. Allah'ım yarabbim çıktı da bir TikTok bilmem nesi anderi. Ya bunu niye kapatmaylar? Vallahi da billahi bunu niye kapatmaylar Filiz? Kız abi TikTok'u nasıl saklaylar? TikTok'ta. <laughs> Filizlik ya ben ne bileyim ne yapacağım. Karı TikTok'a da bakma. Ben de arada bakarım ama. Hiç Allah'ım dedim neler yaparlar yani tamam ben de bak ha, emek ederim abi alırım 5 kuruş diye. Ben bunun geldi bunu kim niye yaparsın? Evet yazılanlar da çok güzel, ben de mutlu olurum yazdıktan sonra ama
Babam olmadığı için
ama gerçekten bir şeyin de bir sınırı vardır yani. Edebinden kazan. Edebinden kazan.
ama görüyorum yani şeyde görüyorum. Önüme çıkıyor Zeynep'in uşakların içinde mesela. Bakarsın karı güzel kapkapalı kıyarsın gelinleri. Akşama kadar.
<laughs> Kız çekmeyeyim seni dur.
Ama nedir yani bak.
Kız.
Tayt lan eşep. Hadi benimki kısa göt tembel de seninki de hepten gitti yani ne bileyim.
Benim boru gene hortum kırıldı arkadaşlar. Bakın şimdi gene suyum akmadı. Mecbur çıkardım gene. Ha buradan kırıldı.
O TikTok'un günahı yok. Bunları bu hayata sürenler kabahat.
Ama dedim da bunların eşleri, oğulları, anaları, abileri yok mu? Bunlar nasıl bir insan? Nasıl vicdanları var? Ha buradan bakın arkadaşlar kırılıyor hortum.
Ondan sonra dünyanın sonu geldi.
Ben de bırakacağım mecbur, kusura bakmayın.
Zeynep başladı burada.
Ama ne yaparsa yapsın.
Yani bir şey konuşurken o geliyor, insanın aklında başka şey geliyor. Vuruyorsun başka konuşuyor yani. Başka bir ortam açılıyor.
Taktikçi çok. Benim TikTok'um yok. Benim YouTube kanalım var.
Vallahi bunu da böyle yaparım ama yani beceri de becermesinde şöyle zamanım yok. Zaman bulup da
Hı?
az önce Filiz bana evde ki abi otur bilemecik da oturalım bileme gel.
Daha bir kahve otur da içmedik. Bu bardak
Daha oturamazsın ki nereye oturacaksın? Bak bak bacım ha bunu bile oturttum ayrık burada.
Eli yine fındık günlüğüne günlük günlüğüne. Yok mu abi Osman Baba'da günlükçü isteyen?
Çok.
Günlükçü isteyen bana yazabilir abi, Çatır Dağı'na çok gelmişim eskiden. Yazın bakayım 250. Trabzonlu gelin. Aynı parayı tamam alayım sizden, aynı köylüyüm. Fındık günlüğü ararım. Ona da gideyim mi?
Ben ne yapacağım burada?
Aa, şaka diyorum ya. Ama ne saray biliyor musun? Fındık toplamanın yorgunluğu da var ama o günlerimi de bilirim ha. Gidi Celil abi.
Saray tabii.
İçeride abi de. Kalkın yatın aşağıda ya. Kalkın yatın aşağı. Erken gideceğiz. Kalkın yatın aşağıda.
Ama o zamanki halinden şimdiki halin bir mi Filiz?
He?
O zamanki halin vaktine şimdiki bir mi kızım?
Ama burada benim gibi yorgun adam varsa ne olayım? Yemin ederim sana yok bak, yok yani. Buna sen dahil.
Ya.
Niye? Saatle yapmayı.
Ya ben de yorgunum arkadaşlar, ben de hiç oturmuyorum. Çünkü niye dediğim gibi az önce hiç benim kızım da yok. Her şeyi bırak lan yedi. Evet, Allah razı olsun.
Ama olsun, bir rüzgar esti mi oturursun abi bilemem.
He, erkek çocuklarıma da mesela yanımda olduğu müddetçe yap desem yaparlar veya yapma demeden de yaparlar. Allah razı olsun. Yani zamanında tütün yapardı. Bunlar küçücüktü. Ben tütün ayları bunlar evi mesela süpürgesini çalıştıramazdılar arkadaşlar, düşünün. Kalkarlar paspaslar silkerlerdiler, gırgır yapardılar. Camların öncesini gel bezle bir şeyler silerdiler ya toz alırdılar. Onlar şimdi öyle alıştırdı bunlar öyle.
O en zor, en zor yurt dışı işi, en zor.
Ama dediği gibi Filiz, ben de yorgunum. Tek kişi mecbur her şeyi de yapmak zorundayım. Sığırın yiyecek, tarlan dönecek, evin dönecek, temizliğin olacak. Ama Filiz'in işi ben her zaman dedim. O saatler, o mecburen. Ben ha burada otursam kapatırım abi. Otururum 5 dakika. Onun otur, o da yok.
Ama Filiz'i de bırakıyor. İçindeki insanlar hep öyle. Bak şimdi buraya bir ay gel yok diye milletin gözleri atlaydı içeri. Yapma beni ama.
Mustafa iyi geldin ama oğlum. Ben bitirdim bostanını.
Her sene izine gittim. Gidiyorum yine onu direkt yapıyorum. Garaz alıyorum.
Yok yok kızım, bu ben bu taraf çekmeyeceğim. Eteğinden topladığı için arkadaşlar, o yüzden ki abla beni çekmedi.
Duvarı daha taşlayamadım geçen.
Çekmeyelim kız. Vallahi bana 500 milyon da verse gene giderim.
Sana bir şey diyeyim mi? Uşaklarım şey olsun, gitmesem ne olayım? Hem kafamı dinlendiririm hem de para kazanırım.
Ama ben hani ondan demedim sana. Ben gitsem olan bir beştekini kim yapacak?
Ama ben fındık günlüğüne gidersem beni şef yapacaksınız ya.
<laughs> Niye kız?
Evet, ha, böyle ciddi. O yana git, o yana git. Şef de değil, şey bunlar ama ne dedi onlara fındık
Bir şey başı değil ona, ne diyor da?
Budal başı mı neydi kız onu?
Akşam yazarlar bize şimdi.
Şey, fındıkçılar abi eğitenlere ne diyorlar? Çabuk topla. Abi da ya da.
Çavuş mu diyorlar?
Çavuş,
Çavuş, çavuş diyorlar da.
Evet, gidiyor. Ah, ne yapalım?
Emine, bunlar hep gidiyorlar.
Şimdi burada fındık sezonu açıldı canlar. Maçka taraflarında hep toplamaya başladılar. Bizim burada da ayın 10'unda başladı. Ayın 10'undan itibaren fındık işi başlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bizden de bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın canlar. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Hepinize hayırlı günler olsun. Aha da benim halam Sülüm.
<laughs>
Yazarsınız bana yorumlarda, Filiz sen gittiğin yeri güzelleştirirsin diye.
Aynen öyle.
Allah razı olsun hepinizden. Sevenlere de selamlar, sevmeyenlere de selamlar, saygılar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar tekrardan.